Ünlü yönetmen Schlesinger'dan muhteşem bir film. Masum. Dev oyuncular Isabella Rossellini ve Anthony Hopkins Masum'da buluştular. Masum duyguların insanları sürüklediği uç noktalarda gezinen bir film.
Are you happy now?
Savaş sonrasında başlayan yasak aşk kahramanlarını beklenmedik bir noktaya getirir. Bir çıkış yolu vardır ama... Masum yarın Kanal D'de. Sizi Kanal D'ye bekliyoruz. Oscar'lı oyuncu Whoopi Goldberg'den ilginç bir film. Telefon. İşsiz komedyen küçük dairesinde yalnız bir yaşam sürmektedir. Dış dünyayla tek bağı telefondur.
To be or not.
Hattın diğer ucunda kimler vardır acaba? Bu filmde Elliot Gould ve John Hurt Whoopi'ye eşlik ediyorlar.
What? It's my lifeline. It's the way I'm connected to the world. My name is Blue, 1751 10th Street.
Telefon, pazartesi gecesi Kanal D'de. Sizi Kanal D'ye bekliyoruz.
Var mısınız? Hadi.
İstanbul'da erkek çocuk pazarı. Libyalı pilotu Sheraton Oteli'nde öldüren Anıl'dan inanılmaz itiraflar. Birleşmiş Milletler peşmergeleri nasıl kandırdı? Dünyayı ayağa kaldıracak Silopi görüntüleri. İstanbul'un göbeğinde gerilla eğitimi. Uzay Para'nın kayıp elbisesini devriye buldu.
Devriye!
Devriye ve devriye yarın Kanal D'de. Sizi Kanal D'ye bekliyoruz.
Merhaba, yeni programımız Rüstem Batum'da 360 derece hem tartışma hem haber programı hem de talk show. Bu programda politikadan cinselliğe her konuda kıran kırana tartışmalar izleyeceksiniz. Üstelik bu program canlı ve Türkiye'de ilk defa 4 ayrı şehirde 4 halk jürisi canlı olarak programa bağlanacaklar ve siz de evlerinizden telefonla katılabileceksiniz. Üstelik müzik var, şov da var. Bundan sonra pazarları izleyecek daha iyi bir programınız varsa bizi izlemeyin. Ama ertesi sabah herkes bu programı konuşurken tartışmaların dışında kalmak istemiyorsanız bizi izlemenizde yarar var. İddiadan kim ölmüş? Pazar geceleri sizi Kanal D'ye bekliyoruz.